Dünya hayatında hiç kimsenin imanla öleceğine dair bir garantisi yoktur. Biz nefisle, şeytanın tuzakları ile, dünyanın aldatıcı yüzüyle karşı karşıyayız. Her an insan sirat-ı müstakimden dalalet yoluna girebilme tehlikesi vardır. Bir insan ömrünün evvelinde iyi olabilir, mümin ve güzel bir hayat, İslam'a uygun bir hayat yaşayabilir. Ama ömrünün sonunda yanlış bir davranışta bulunarak Allah muhafaza dinini, imanını kaybedebilir. Veyahut bir insan ömrünün evvelinde iyi bir insan olmayabilir, günahkar, fasık veya gayrimümin, kafir olarak hayatını sürdürmüş olabilir. Ama daha sonra tevbe edip, yanlışlarından dönüp, imana gelip ve imanlı bir şekilde ölme ihtimali vardır. Yani dolayısıyla hiç kimsenin garantisi yoktur. Her insan iman ile küfür arasında yani bir tehlikesi vardır. Acaba ben mümin olarak ölebilir miyim yoksa gayri mümin olarak, bu endişeyi taşıması lazım. Her zaman kendini düzeltmesi, ahlakını, amelini ve yolunu düzeltmesi gerekir. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir kimseyi işte insanlar helak oldular, insanlar yolda çıktılar, artık yani dalalettedirler görürseniz biliniz ki bu sözü söyleyen en başta o dalalete ve helake gitmiştir, o helak olmuştur. Dolayısıyla hiçbirimizin garantisi yoktur. Herkes kendine sahip çıkması lazım. Kimse diğer mümini kötü görmesin. Çünkü bir insanın yanlışından haberiniz olabilir, günahından haberiniz olabilir ama daha sonra belki tevbe etmiş, o tevbesinden haberiniz olmayabilir ve o insanı o günah ile suçlamayın ve sizler hiç kimseden kendinizi üstün görmeyin.